Biz bunu bak MDF bile boyuyoruz görüyor musun?
Bak güzel oldu ama. Onu atar şimdi adam cevabını verir çatlayıp çatlamayacağını.
At at.
Bakayım dur.
At.
At bakalım sor bakalım cevap ne gelecek.
Dur şu kapaklar kapaklar nasıl olmuş? O bak- bakış kapağı açacağım bu kapaklara bakalım. Nasıl kapak yapmış? Nasıl bu şey yapmış? Bak boyandı mı ne güzel. Ne işin var senin kaplamayla uğraşıyorsun.
Dört, bir de dört buçuk milyar para istemiş.
Yok tanesi kaç paraydı kapakların?
Ha?
Yüz, yüz elli.
Kapakların tanesi kaç paraydı?
Aa, Yok a- aldığımızda bakış kapaklarını.
Bir ka- kaplaması kaç paraydı?
Vallahi unuttum o zaman kaç para verdim Salim ya. Çok bir para verdim. Dolar üzerinden o zaman aldım onları ben.
Dolar, avro.
Ah ah.
Bak ne yağlı boya ne güzel. Ne güzel yağlı boya oldu işte bak. Bak Şimdi bunu diyecekler ki bize de yap.
Ne?
Derler mi bize de dolapları kap kaplamaları söküyoruz.
Ya ben do Sayın dolapları ben söktüm ya bizi de o ya.